Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben varım. Arkadaşlar kanalıma abone ol ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yemin billah herkes çıkıyor. Blackpink. Doğru diyorsun, herkes çıkıyor. Arkadaşlar kupa kasacağız. Şimdilik Dynamike on dört rütbe yaptık. Bugün bir Carl çıktı bana Mega'dan. Eee, ne seçsem ki? Be, Bibi Bibi. Bakalım savaş topunda ne kadar iyi oynuyorum. İyi sesini açtım. Oo, bir de Spike var. Be, ama kesin adam mutlu. Bak neden tik seçiyorsunuz ya?
Watch it, nerd!
Aha. Ve ilk golümüz arkadaşlar.
Here I go. Somebody order a knuckle sandwich.
Sen git. Onu atarsın. Yok atamaz. Ben Fero atamazsın kanka.
Mister Bat wants to play.
Gel. dört bin iki yüz canlı arkadaşımız. Üf, o gireydi. Hadi gir. Böyle şekilde atayım dedim de. Arkadaşlar ekranın ikide bir kap böyle kararıyor ama ben de anlamıyorum ama bence ben savaş topunda çok iyi oynuyorum. Müzik değişmiş lan.
Let's uncover the mystery of history.
Arkadaşlar bir de e, siz gelmeden önce şurada gelen yıldız, yıldız puanıyla mega kutu açtım. Ondan Carl çıktı. Carl, Carl çıktı. Diğerinden hiçbir şey çıkmadı.
Show me ignorance.
Evet kanka. Hayır. Lan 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 lan. At. Adam adamsın kanka. Aynı.
O var ya sarı. Ben ne yaptırdım? Hapşırdım ya. Evet Rico. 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 Kanka sen ne yapıyorsun? Crow ama Crow'un yok. Crow. Bir de düşünsenize Crow var ama Poco seçiyor.
Let's uncover the mystery of history.
Güle güle Sp- Spike. Lan adınızı yazıyorsunuz da sanki çıkacağını mı sanıyorsunuz? Böyle bir hile yok. Daha doğrusu arkadaşlar bence hile diye bir şey yok. Yani hile olursa oyunun ne tadı çıkar ki?
Detecting seismic activity.
Alan al. İşte böyle şut atarlar.
Geology.
Uçtu ataydım var ya. Ef. Bence bu maç arkadaşlar birazcık uzun sürecek. Bak bunun adı levye, anladın? Lan tut. Ay lan senin. Oha. Atıyordum. Ya var ya. Şarkı hiçbir şey yapmadın, her yerden çıkıyor. Gel bakalım kanka. İyi yaptı. Lan ne oluyor? Ve Türk Game gol attı ve maç bitti. Herkes level. Hayır ben bu karakterlerin artık ne söylediğini ezberledim ya.
Seismic activity.
Evet arkadaşlar, şimdi Jacky seçiyoruz. Benim favori karakterim. Ha benim aslında bütün karakterlerim favorim de atıcılar hariç. Mesela Mortis, Leon ve de Spike en favorilerim. Evet evet evet. Bizim takımın var ya içinden geçtiler mi desem ne desem anlamadım ya. Gel lan gel gel. Robin sana hayırdır? Yok Robin Hood.
Oha! Yok artık abicim ya. Yok artık ya. Ya Jess'in neyi var ki de bu kadar iyi? Jack'in de hiçbir yerini sevmiyorum da aslında. Ulan benim Daryl'ım yok ya, değil mi? Aynen. Ha ya of abicim ya, abicim ya. En kötü karakter ya. En kötü karakter ya. Lan nasıl biliyorsunuz ya? Hadi lan bir de şimdi gelin. Yiyorsa gelin. Üçümüz keşke bir olsak da. Heh, heh. Bizim takım yine noob. Adamlarda Sprout Sprout var.
You made a big mistake.
Aha adam kesinlikle kaçtı. Adam yemin billahi kesinlikle kaçtı. Üf üf. Bu da sana. Üf oy. Yargı dağıttın aga.
Mister Bat says hi. Watch it, nerd!
Lan toptan ne istiyorsun? Yok. Üf, bu da size. Abi iyi ki ulti atmışım.
Knuckle sandwich?
Evet evet. Ya Bahan. Nasıl bir ismin var ya? Yok abicim böyle ismim yok. Hmm. Yok abicim bizim iş bitti. Ulan ne güzel oynuyorduk. Ha bir de bulla gelin lan, bulla gelin. Yiyorsa bulla gelin lan. Adamlar.
<laughs> Ya nasıl bir nooblar ya? Nasıl bir nooblar? Son golümü de şekille atmak istiyorum. İşte buna şekil denir, şekil. Saçım şekil, önümden çekil diyorum. Ve arkadaşlar ben böyle video video yan hesap hesap değiştiriyorum ya. Arkadaşlar aslında çok normal bir şey. Sami. Sami. altı bin altı yüz otuz dokuz kupa. Ya bu adamlar dört bin kupada yirmi iki karakteri olanlar var.
Go time.
Arkadaşlar şu, şu, şu da bitsin. Vur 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 vur. Adam uçtat. O golü atarsan tam bir noobsun. Ve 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 bir sıfır olan. Evet evet evet. Come on come on. Wow. Lan çıldırmış gibi oynuyorum ya. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize bay bay. Kapan.